Ben akşam paketten geldim. Motorumu içeri aldım. Tam içeri aldıktan sonra çıkacaktık. Kapının önündeydik. Kepeklerin inmesini bekledik. O ara bekçiler geçti. Böyle bir 3-5 adım geçti, sonra geri geldi. Dedi ki masken nerede dedi. Dedim burada dedim. O maske mi dedi. Dedim değil mi abi, sizde de var dedim. Değil dedi. Nasıl değil dedim. Ben de merdivenin başındaydım. Aşağı atladım. Böyle yan yana geldik kafa kafaya. Baktım ondan sonra hepsi birden bana çullandı. Elimi ters çevirip böyle duvara yaslamaya çalışıyorlar. Ben hiçbir şey yapmadığım halde yine bu sefer benim üstüme geldiler. Bana sürekli bana tehdit ettiler. Dediler işte biz senin habere çıkan kişi olduğunu bilseydik daha farklı davranırdık, kötü davranırdık gibisinden konuştular. Karakola gittiğimde de dediler ki bizi unutma dediler, bu yüzü dediler. Ondan sonra beni bir odaya aldılar, müşahede odası gibi bir odaya aldılar. Ben orada o an kendimi kaybettim, sinirlendim artık haksızlığa gelmediğim için. Birkaç tane duvara yumruk attım, iki parmağım çatladı. Ben bu iki tane de bekçiden özellikle şikayetçiyim. Yani polislerle bir sıkıntımız yok. Kendileriyle gerçekten sıkıntımız yok ama bekçiler çok farklı davranıyorlar insanlara. Ağırlık konuşuyorlar, dik dik konuşuyorlar, böyle insanları tehdit ediyorlar. Hiçbir rica ya da bir güzel üslup yok. Biz bunlarda şikayetçiyim. Dedim, söyledim, ben dedim kardeşim dükkanı kapatıyoruz, maskem var dedim. Gideceğiz zaten dedim eve. Yola çıkmamışım, dükkanımın önündeyim dedim. Kimse yok. Sadece kepengi indiriyoruz dedim. Yani motorumu aldım dışarı, içeri aldım motorumu bıraktım. İçeri dışarı çıktım. Kepenk kapanıp eve gidecektim. Ama olmadı. Bu şekil bu pozisyona yakalandık. Ters kelepçe hastaneye götürdüler. Bu şekil olayı örtbas ettiler. Bir de demişler yumruk attı. Ben yumruk falan da atmadım yani. Vurmadım, küfür etmedim, vurmadım. Sadece sinirlendim yani. Nedir bu maske olayından dedim çektiğimiz dedim. Boyunluk beğenmiyorlar. Herkes bez maske takıyor. Herkes bu devletin bu beyaz verdiği maskeyi takmıyor ki. Herkes bez maske takıyor. Ben de motor kullandığım için boyunluk takıyorum. Havalar soğuk zaten. Söz söyleyeyim, biz devletimizi, milletimizi seviyoruz. Bizi herkes iyi tanıyor. Bizim polis teşkilatıyla bir sıkıntımız yok. Başta bir olay yaşandı. Tatsız bir olay. Biz bundan da çok memnun değiliz. Ama şöyle söyleyeyim, devletimizle, milletimizle, polisimizle hiçbir sıkıntımız yok. Onlar da beni biliyor çoğu. Aramız çok iyi. Yani ben o an, o akşam hiçbir şey yapmadım.